Elif, anneciğim ödevlerin bitti mi? Aa, burada değilmiş. Poyraz ablam nerede?
M.
Abla nerede?
D.
Nasıl? Nereye gitti?
D.
Gitti mi? Aa, nereye gitti oğlum gece gece?
D.
Elif balkonda mısın? Ee, en son ödev yapıyordu burada. Elif ödevleri de yarım bırakmış ya. Bu ne ya? Ne yazıyor burada? Anne ben Squid Game kızı olmaya karar verdim. Elif ne?
D. D.
Ne? Poyraz ne oluyor ya? Bir dakika, ne oldu? Ne gösteriyorsun? Bunlar ne ya? Bunları kim bıraktı ki buraya? Bizde böyle bir şey yoktu. Poyraz ablan nerede? Elif nerede oğlum? Ay inanmıyorum ya, Squid Game kızı olmaya karar verdim deyip not bırakmış. Elif. Burada mısın yoksa benimle dalga mı geçiyorsun sen ya Elif? Yok burada da nereye gitti ki bu kız ya? Elif neredesin? Elif. Poyraz nereye gittiğini gördün mü ablanın? Bir de çikolata var orada, tuhaf tuhaf çikolatalar var ya. Onlar nereden geldi ki? Poyraz ne yapıyorsun?
Bak dede.
Nerede? Orada mı? Aşağıda biri var galiba. Oraya gösterdiğine göre. Ne oluyor ya? Elif? Bu Elif değil mi ya? O da ne öyle? Ne giymiş ki üstüne? Elif? Elif gerçekten bu. Bize ne yapıyorsun Elif? Elif eve gel çabuk Elif. Aa, bu kız ne yapıyor gece gece aşağıda?
Hadi dede.
Poyraz ablana ne oldu senin? Ne işi var orada ya?
Bak dede.
Evet o ne giymiş ki öyle? Elif ne işin var orada senin? Hala şarkıyı söylüyor Elif. Elif buraya gelir misin? Kayboldu birdenbire, olamaz. Neler oluyor Poyraz? Ablam birdenbire kayboldu oğlum. Koş koş diğer balkona gidiyoruz, koş. Nereye gitti ki bu kız ya birdenbire? İçeri gidiyoruz. Koş koş, bu evde tuhaf şeyler olmaya başladı Poyraz. Koş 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 anneciğim. Gel buraya, gel gel buraya buraya. Gel buradan bakacağız, gel. Gel bakalım. Nereye gitti bu kız ya? Bir de şuraya bakalım, acaba burada mı? Elif ne yapıyorsun Elif? Gece gece bizle oyun mu oynuyorsun sen anneciğim ya? Buradan ses geliyor. Orada. İşte orada gerçekten şarkıyı söylüyor. Elif anneciğim, Elif ne yap? Yine bizi gördü ya. Elif eve gelir misin artık? Elif ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Dede.
Elif bak Poyraz seni çağırıyor. Hiç güzel bir oyun değil bu.
Dede.
Elif sakin, haberin var mı senin?
Dede.
Ay hala devam ediyor ya şarkıyı söylemeye. Ne yapmaya çalışıyor bu kız gece gece ya Elif? Bizi de dinlemiyor Poyraz, ne yapacağız biz şimdi?
Ba.
Ay yine döndü önünü. <gasps> Yine kayboldu. Gerçekten de sihir falan mı yaptı bu kız? Ne yaptı? Poyraz ablan yine kayboldu. Yavaş oğlum yavaş. Eyvah burada da yok, hiçbir yerde görünmüyor. Ay ne yaptın? <gasps> Çikolatayı aşağıya attı Poyraz. Gel içeri gidiyoruz. Gel gel gel. Gel anneciğim gel. Poyraz niye öyle bir şey yapıyorsun? Bir de kafana vurdun oğlum ya. Poyraz sen ne yapıyorsun ya? Poyraz gel bakalım gel. Gel bakalım nerede senin bu ablan ya? Gece gece ne yapmaya çalışıyor bu kız, ben anlamadım ki ya. Bir dakika.
Binanın içinden sesler mi geliyor ya? Bana mı öyle geliyor Poyraz? Sanki buradan Squid Game'in seslerini duyuyorum. Burada mı acaba Poyraz? Sen burada bekle, ben merdivenlere bakıp geleceğim oğlum. Bir dakika. Sesler geliyor galiba buradan. Şu aşağıdan geliyor. Merdivenden gerçekten sesler geliyor ya. İşte oradan geliyor. Buraya ışınlanmış Elif, inanmıyorum. Ne işin var burada Elif, içeri gelir misin? Elif gerçekten bu oyun çok uzadı. Anneciğim gelir misin buraya? Ne yapıyorsun orada sen? Squid Game kızına dönüşmüş, şuna bak ya. Yine ışınlandı. İnanmıyorum. Yine kayboldu bu kız. Nereye gitti acaba? Acaba üst kata mı gitti ya? Ben en iyisi bir içeri gireyim hemen. Poyraz neredesin? Poyraz, Poyraz. Ablan yine kayboldu Poyraz. Ay. Ne oluyor ya? Olamaz. Ne oluyor Poyraz? İçeriden sesler geliyor. İnanmıyorum. Bu defa da buraya ışınlanmış. Ya neler oluyor burada? Elif. Elif bırakır mısın artık şu oyunu? Ay vuruyor bir de Poyraz, yapma yapma, gel gel gel. Eyvah. Bir şeyler oluyor ablana. Gel buraya gel. Poyraz buraya gel. Olmaz, yine kayboldu ya. Ya bu evde garip garip şeyler oluyor. Ay zil çalıyor. Kim geldi acaba? Poyraz koş, zile bas bakalım. Kapıyı aç bakalım anneciğim. Kim geldi ki? Kim bu? Ay sonunda geldim ben.
Ya bir şey soracağım.
Gel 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 gel.
Bir dur dur.
Gel buraya. Ne oldu?
Şimdi bir dur. Üst komşu beni arıyor.
Ne diyor?
Diyor ki sizin Elif diyor aşağıda tuhaf tuhaf bir şey yapıyor diyor.
Evet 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 doğru doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Ne olmuş ki?
Herkes görmüş mü?
Evet. Herkes beni arıyor ya.
Eyvahlar olsun, eyvah eyvah. Senin kızına bir haller oldu, not bırakıp gitti.
Havaya koşa koşa geldim buraya ya.
Ya not bırakıp gitse evden, not.
Ne notu?
Squid Game kızı olmaya karar verdim diye kayboldu birdenbire.
Nerede o? Nerede?
Sonra bir baktım aşağıda sitede tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Şimdi buradaydı ama yok, yine yok.
Böyle şey mi olur ya?
Az önce buradaydı.
Nerede?
Sürekli ışınlanıp duruyor evde.
Poyraz ne gösteriyor?
Poyraz bir şey gösteriyor orada. Ne oldu oğlum? Ay orada biri var galiba. Orayı gösteriyor. Ha orada. İşte işte orada, bir dakika dur.
Elif?
Orada gerçekten de işte ben sana ne dedim?
Elif? Aşkım ne oldu?
Bak görüyor musun işte?
Elif?
Böyle tuhaf tuhaf hareketler yapıyor.
Elif?
Gel buraya gel gel gel.
Kızım sen iyi misin?
Buna bir şeyler oluyor. Bu kız iyi değil gerçekten, buna bir şeyler oluyor. Ya baksana şuna.
Ya ben sana dedim ki bunları ben sana dedim ki bu yarış şey seyrettirtme şu çocuğu.
Ben, iz- ben mi izlettim? Kendi açıp da izliyor, bana sormuyor ki, etkisine kapılmış.
Gel oğlum gel ya gel ya bu tuhaf ya.
Yine kayboldu. Bak ben sana dedim, ışınlanıp duruyor.
Balkona mı çıktı? Balkona mı çıktı?
Bilmiyorum ki, gel balkona bakalım. Gel gel gel. Çık bakalım, çık çık çık. Orada mı?
E yok burada.
Burada da yok. Ne yapıyor bu kız ya? Yine aşağı indi galiba.
Aş.
Gel bir aşağı bakalım.
Nasıl aşağı indi?
Gel gel, az önce de aşağı inmişti ya. Yine aşağıya ışınlanmış olabilir bu. Orada mı?
Kimse yok aşağıda.
Yok burada değil. E bu nereye gitti? Poyraz biliyor mu acaba yerini?
Poyraz aba nerede?
Ablam nerede Poyraz? Nereye ışınlandı? Gördün mü? Gitti diyor.
Poyraz aba nerede? Aba nerede?
Gitti diyor. Gel gel gel. Gel. Evde bir yerde olabilir.
Nereye gitti?
Elif. Elif neredesin?
Nereye gitti?
Ay dolabı kim açtı ya? Poyraz dolabı sen mi açtın oğlum?
Poyraz aba nerede?
Kapat orayı, kapat. Poyraz alma onları.
Bir bırak bir bırak aba nerede?
Gel gel.
Bir çık abayı göster abayı göster.
Ablayı arıyoruz evde.
Aba nerede aba?
Nerede bu Elif ya? Elif nereye gittin ya?
Aha, aha.
Eyvah dur, sesler geliyor bir yerden. Bir dakika dur. Oradan sesler geliyor. Oradan geliyor galiba.
Orada ses geliyor.
Sesler burada bir yerde.
Poyraz koş.
Gel buraya gel gel gel.
Orada ses geliyor.
Ablam burada galiba.
Ya nereye ışınlanmış?
Ona bir şey vermek lazım. Ne, ne verelim buna ya?
Bilmiyorum. Ne yapmaya çalışıyor bu ya? Elinde bir şeyler var.
O ne?
Bu ne? Ay ne atıp duruyor bu ya bize? Elinde bir şey var. Al al al. Bize bir şey söylemeye çalışıyor.
Elif.
Ay neymiş bu? Neymiş bu ya? Squid Game oyununu vermişler buna ya.
Oyunu.
Bizi oyuna çağırıyor. Gelmiyoruz biz oyuna falan. Katılmıyoruz. Ay bakışları da değişti bunun ya.
Gel Poyraz.
Ben korkmaya başladım ya. Ne yapacağız şimdi? Bu kızı eski haline döndürmemiz lazım.
Ver.
Onu oynuyorsunuz.
Tamam al.
Yoksa oyuna katılın.
Hadi. Tamam tamam. Gel oynuyoruz gel. Hadi gel.
Gel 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 gel.
Eyvah bizim başımızda bekleyecek
Gel.
Yanınıza geleceğim.
bu, gel. Şuraya hemen otur otur otur.
Geç.
Hemen şurada oynuyoruz gel. Aç bakalım halıyı.
Poyraz gel Poyraz.
Bak bekliyor başımızda bu ya gardiyan gibi.
Bu nasıl oynanıyor?
Hadi başlayalım.
Bu nasıl oynanıyor?
Bilmiyor musun nasıl oynandığını? Hadi bakalım başla. Evet. Evet Poyraz eleyeceksin babanı.
Poyraz bırak Poyraz dur. Poyraz oynayın dur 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 dur. Tamam bekle bekle.
Poyraz yapma.
Al şunu al şunu al şunu.
Babanı eleyeceksin oyundan oğlum, yapma lütfen ya. Şu oyun bitsin bir an önce, ben sıkılmaya başladım. Evet bu tamam.
Dur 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 dur.
Eyvah Poyraz seni eleyecek galiba, bak senin başında bekliyor.
Çığlıkla oyunu kabul etmiyorum.
Bunu yapamayacaksın.
Oyuna katıldınız.
Hala kendi kendine konuşuyor bu. Eyvah bunu kaybedecek. Eyvah.
Elendiniz.
Eyvah elendin sen de eyvah. Olamaz. Elif ne yaptın? Babanı nereye gönderdin?
Şimdi sıra sende.
Ya ben oynamak istemiyorum lütfen ya.
Oynamazsan gerçek katılırsın.
Poyraz oynamamız gerekiyor galiba. Ben nasıl oynandığını bilmiyorum ki bunun. Kesinlikle oynayamam ki ben bunu ya.
Oynayamazsan seni yöneticinin odasına götürüp orada konuşma yaptırırım.
Eyvah. Ne? Tamam tamam tamam. Bakacağım şimdi bir dakika. Eyvah bir deneyelim bakalım. Nasıldı ya, böyle miydi ya? Ay! Eyvah!
Oyundan elendiniz. Oyundan elendiniz.
Hayır! Hayır!
Ne demek?
Ben de eğlendim. Nereye ışınlandı bu kız bizi ya?
Biz nasıl kurtulacağız buradan?
Nereye gönderdi bizi?
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Poyraz kaldı bir tek ya. Galiba Poyraz'ı da eleyecek galiba.
E Poyraz'ı
Birazdan Poyraz da yanımıza gelirse hiç şaşma. Bu kız ne oldu bu kıza ya? Bir tuhaf oldu bu kız.
bilmiyorum. Buna bir şeyler oldu. Ne yapacağız?
Bir şey, bizim bir şey yapmamız lazım gerçekten de.
Şşş, arkana bak.
Eyvah.
Arkana bak.
Ya. Ay bu da ne böyle? Biz ne yapacağız bu evden? Çıkalım bir an önce. Hadi gel.
Hadi gidelim hadi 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 gel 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 evimize gidelim hadi yürü.
Gel gel gel. Bence de diğer evimize gidelim. Kalk.
Yürü yürü yürü.
Gel gel gel.
Oyuna başlıyoruz.
Ya ne diyor bu hala, ne oyunu ya?
Oyuna başlıyoruz.
Biz oyun falan istemiyoruz.
Ben şimdi var ya pislik.
Bir dakika dur.
Patronun yanına gidiyorsunuz.
Biz onu yok edeceğiz. Dur biz onu yok edeceğiz. Hazır mısın şimdi? Ben bir yöntem biliyorum. Hadi bakalım.
Ben de bir yöntem biliyorum.
Şimdi onu yok ediyoruz. Gel buraya.
Ben bir yöntem biliyorum söyleyeyim mi? Bak bu benim canımı sıkmaya başladı ha.
Ne? <laughs>
Bak git.
Olmaz, yok yok yok. Gel buraya gel gel. Gel buraya. Sihirli kelimeleri söylüyoruz ve Elif'i gönderiyoruz.
Tamam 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 gelme gelme tamam gelme gelme gelme.
Çaktırma, dur dur dur.
Tamam. Yapacağım biliyorum.
Aa!
Jel. Kafasına dökeceğim Elif oradan kaybolacak.
Şaka yapıyorsun, sihirli mavi jel.
Evet.
Eyvah. Hadi bakalım.
Elinizdeki nedir?
Elif.
Elinizdeki nedir?
Hadi bakalım.
Elinizdeki nedir?
Gördün mü kayboldu?
Elif nereye gitti acaba? Eski haline döndü mü?
Gördün değil mi?
Hadi gel Elif'i bulalım. Gel gel gel. Oh be. Kız gitti galiba. Elif nereye gittin acaba Elif? Nereye gitti acaba ya? Bir de buraya bakayım ben. Elif. Ah buradaymış.
Aha.
Aa uyuyor. Gel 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 buldum buldum gel.
Dur dur hiç karışma, hiç karışma, hiç karışma.
Gel buldum gel gel.
Tamam bırak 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 yatsın bırak.
Uyuyakalmış burada.
Bak burada yine değişecek değişecek diyorum, ben uğraşamam.
Ay. Aa, bence de bak uyandığı zaman bir de var ya sinirlenecek bu defa bize bağıracak.
Dur. Ee, sen niye geldin?
<laughs> Gel buraya gel gel.
Sen niye geldin? Sen niye geldin?
Buldum ablayı, gel eski haline döndürdük.
Ha orada bak.
Baksana şuna nasıl da yatıyor ya.
Hadi hadi gidiyoruz.
Masum masum yatıyor ama var ya Elif.
Tamam hiç elleme hadi.
Bundan sonra sana telefon falan yok. Yasak yani. Ben sana söyleyeyim. Baksana şuna ya. Hiçbir şey yapmamış gibi de uyuyor. Şimdi uyandırsam diyecek ki anne ne diyorsun sen? Öyle bir şey olmadı diyecek. Neyse yatmaya devam etsin. Ben gideyim Poyraz'ın yanına. Poyraz'ı yatırayım.